Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Car Collection'un tam sürümlü halini oynayacağız. Ben bunun demosunu oynamıştım. İzlemeyenler varsa kanalımda mevcut videosu izleyebilirsiniz. Şimdi de tam sürümlü halini oynayacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz Kiki Games'e ait bir oyun. Güzel de. Hemen yine oyun diyelim. Hoş geldin koleksiyoncu. Efsane oyuncak araba kutularını sipariş et ve mağazada sergile. Kutulardan çıkan sürpriz arabalarla koleksiyonunu genişlet. En büyük araba koleksiyonerin olma macerana hazır mısın? Hazırım. Haydi başlayalım mı? Başlayalım. Başladım. Sesi şöyle az kısalım. Şöyle 70 iyidir. Taba basalım. İki tane alalım abi şundan. Aldık. Siparişlerimiz geldi. Şimdi ürünleri rafa yerleştir. Yerleştirelim. Ürünün fiyatını belirle diyor. Belirleyelim. Kaç diyelim? 30.50 diyelim hadi. 30.50 dedik. Raftan bir sürpriz kutu al ve aç. Açalım. Tabletten araba koleksiyonunu aç. Evet, yeşil bir araba geldi. O 9.48. Baya yükseklerdeyiz. Koleksiyonlar dedik, tamam. Şimdi mağazanı aç. Açalım. Mağazamızı açalım.
Sipariş tamamlamak için ürünleri alışveriş çantasına yerleştir. Yerleştirelim. İlk müşterimiz geliyor. Gelsin abi. Ne oldu lan? Çok pahalı dedi sanki lan. Neresi pahalı abi onun? Aa, bu da çok pahalı dedi. Dur o zaman. Şöyle yapacağız. Biraz fiyatı düşüreceğiz. 20.50 dedim. Bakalım buna ne diyecekler. Oğlum neresi pahalı? Allah Allah. Anlamadım ya. Neresi pahalı abi bu ürünlerin? Dur o zaman. Al abi 10.50 yaptım. Başka da yapmam. Kaç? 10.50. 10.50. Artık hazırsınız. Rafları doldurun, satışa başlayın ve mağazanızı şehrindeki en iyi mağaza yap. Tamam. İki tane almışsınız. Kart 21.00 olacak. 21 21.00 21. Sen de kart istiyorsun. Hep böyle kartla gelseler var ya. Ben bu dükkanı havadan uçurun. 11'e 30 saatimiz. Gel baba sen de. Sen para 9.
9.50. Güle güle. Parada sıkıntı yaşamıyoruz. Bak demosunu oynadığımız iyi olmuş oyunu. Parada sıkıntı yaşamıyoruz. Kaç? 29. 29 dolar istiyor. Geçmeyeyim abi 29 doları. Sen kart. Tamam. Neden gitti şimdi bu? Deminki müşterinin baktı gitti, neden öyle bir şey yaptı anlamadım. 21. Sen 10.50. 9.50 tamam. 29. Ürün kalmadı bu arada. Dışarıda ürün vardı sanki lan. Biz bir sipariş daha verem. Yetmez çünkü bununla.
Evet arkadaşlar ya, siz nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl gidiyor bir görelim ya. Videolarımdan memnun musunuz? Bunları yorumlara yazın bak. 19. Bu 50 istiyor, sadece 50 istiyor bu. Bu da 950 istiyor. Yanlış yaptık. Alamıyoruz mu? Para vermek, para almak. 950 istiyor değil mi? 950. Tamam. Gene bir hata yaptık ama düzelttik. Bu da 9 dolar istiyor. 19 dolar olacak bu da, tamam. Level 2'ye doğru gidiyoruz bakalım. Gün de bitti bu arada. Bu son müşteri herhalde. Evet, günü bitirdik. 517 dolar kazanmışız. Allah bereket versin. Mağazamızın ismini değiştirebiliyorduk tam sürümde. Tabela dedim. Ne yapalım mağazamızın ismini? Sabri Kar. Sabri Kar.
Oyuncak Sabri Kar oyuncak. Ya da Sabri Süper Kar yapamıyorum. Şöyle. Sabri Süper Kar olsun. Tamam. Değiştirebiliyoruz mu tekrardan? Ha, iyi, değiştirebiliyormuşuz. Tamam. Şöyle bir de ekran görüntüsü alalım ki küçük resimde kullanalım. Şöyle. Evet, gün 2'deyiz. Dükkanımızı açalım. Önce gelen şu siparişleri bir... Abi ne oldu şimdi buna? Ah, geldi. Bakalım bir kayıtta bir şeylik var mı? Kayıt gitmiş gene ya. Neyse. Olacak bunlar ya. Evet arkadaşlar, kamerada bir sıkıntı yaşandı. Videomda bir donukluk varsa sıkıntı yaşamışım demektir bu. Ondan yani soracak olursanız ben şimdiden söyleyeyim. Dükkanı açalım. Kameramız olmadığı için arkadaşlar telefondan çekiyorum ben. Telefonda da uygulamalar var. Onları yüklüyor. Çekiyor. Bazen çalışıyor. Güzel çalışıyor. Bazen hata veriyor. Bunlar olabiliyor arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın yani. Zaten büyük bir ihtimal bugün de bitirdiğinde kapatırız videoyu.
21. Level 2 olduk bu arada arkadaşlar. Oyun keyif verici ya. Video dışında da oynanır yani bu oyun. Ben oyundan çok zevk aldım. Farklı farklı videolar gelecek tabii ki. Gözünüz arkada kalmasın. 39, 50. Siz sadece kanalıma abone olursanız, bir de videomu beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kart geçeceksin sen 10 50. Buna para verilmeyecek, tamam. Bak bu da aynısını yaptı. Bakıp gitti. Saatimiz bu arada 3. Senin kartı da geçelim. Buna da para verilmeyecek. Az daha para verecektik. Son anda gördüm. 50 dolar buna. Saatimiz 5 oldu bu arada. 9'a az kaldı.
Uygulamaların ikisi de ara ara böyle gidip geliyorlar arkadaşlar. Yani o hata nereden kaynaklanıyor bilmiyorum. İnternetten mi yoksa başka bir şeyden mi? Onu bilmiyorum. Ama ileride zengin olursam şu YouTube ekipmanlarını düzenleyeceğim ilk önce. Güzel bir kamera, güzel bir mikrofon, güzel bir ışıklandırma alacağım. Çünkü yani telefondan olmuyor arkadaşlar. Çok sıkıntıya giriyoruz telefondan. Size de mahcup. Size de mahcup oluyorum. Evet, saatimiz 9 oldu. Bu son müşteri. Bunu da yolladık. Kapatabiliriz de dedim. Bir müşteri daha geldi. O da gelsin. Bu da kart geçecek. Tamam. Günü bitir. 906 dolarımız oldu. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Super Car Collection'un tam sürümlü halini oynadık. Tekrar kusura bakmayın deminki şey için, sıkıntı için. Ama oluyor böyle şeyler. Videoda da yüzümün bir kısmını donuk halde görürseniz hiç şaşırmayın. Ama ileride bu problemi de çözeceğiz arkadaşlar. Bu oyunun serisini de yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 diye böyle böyle gidecek. Şimdi benden bu kadar. Selamlar, sevgiler, saygılar. Sabri Game kanalından seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.